Pari Passu'dan herkese merhaba, Gökhan Dağ ben. Tavsiye Ediyoruz programıyla karşınızdayız. Bu programımızda sizlere Metin Aydoğan'ı ve eserlerini tanıtacağız. Metin Aydoğan'ı seçmemizin önemli bir nedeni var. Kendisini geçtiğimiz sene on beş Haziran iki bin yirmide ne yazık ki kaybettik. Metin Aydoğan bin dokuz yüz kırk beş yılında Afyon'da doğmuş, doğduktan sonra İzmir'e yerleşmiş, yüksek öğrenimi dışındaki tüm hayatını İzmir'de geçirmiş olan bir araştırmacı, yazar, İzmir'in mücadeleci, devrimci, Kemalist havasını sunmuş. Bu havayı da çok güzel eserlerle bizlere iletmiş olan birisi. Benim kütüphanemde dört adet eseri var. Bunları size sayacak olursam, birincisi Türkiye üzerine notlar bin dokuz yüz yirmi üç iki bin beş, bin dokuz yüz yirmi üçten iki bin beşe kadar Türkiye'nin durumunu bizlere ekonomik, politik, toplumsal olarak yansıtan önemli bir eser olduğunu düşünüyorum. İkincisi Ne Yapmalı? Türkiye'nin sorunlarını bize anlatan, Türkiye'nin sorunlarına karşılık ne yapılması gerektiğini vurgulayan bir kitap. Ee, üçüncü ve dördüncü eserleri ise iki ciltten oluşan e, ülkeye adanmış bir yaşam e, adını içeren eserler. E, bu eserlerin ilk cildinde Mustafa Kemal ve Kurtuluş Savaşı, ikinci cildinde ise Atatürk ve Türk Devrimi irdelenmiş vaziyette. Benim kendisini tanıdığım ilk eser olan Türkiye Üzerine Notlar bin dokuz yüz yirmi üç iki bin beşten biraz size bahsetmek istiyorum. Kitap zorunlu bir açıklamayla başlıyor. Bu zorunlu açıklamayı size, e, okuyacağım şimdi ve, e, Metin Aydoğan'ın nasıl bir yapıda olduğunu, nasıl bir kişiliğe sahip olduğunu, e, siz de görmüş olacaksınız. E, çok önemli. Herkesin paraya bu kadar değer verdiği bir ortamda Metin Aydoğan'ın yazmış olduğu bu zorunlu açıklama takdire şayan. Ben iki paragrafını okumak istiyorum. Şöyle diyor: kitaplarımın yüksek bedellerle satıldığını bana ilettiler. Buna son derece üzüldüm. Çünkü kitaba para ayırmanın zor olduğu bir dönemden geçildiğini biliyor ve karışma yetkim olmamasına karşın yayıncılardan kitabı olabildiğince ucuz tutmalarını istiyordum. Ben de telif için bir ücret almıyor, buna karşılık aldığım kitapları, telif için kitapları almış, e, dostlarıma, kitaba para ayıramayan, okumayı seven duyarlı insanlara ve gençlere armağan olarak yolluyordum. Kitabın fiyatı artık arka kapağına matbaa baskısıyla yazılmıştır ve bu fiyat baskı tükenene dek değiştirilemeyecektir. Bu nedenle yeni okurlar arkada yazılı olandan farklı bir fiyatla kitap almamalıdırlar.
Ayrıca kitap almaya kolaylıkla para ayıramayanlar iletişim adresini, ki yazar her kitabında iletişim adresini paylaşıyor, İletişim adresini bildirirlerse ve elimde telif karşılığı aldığım kitap kalmışsa bunları tükenene dek ücretsiz olarak göndermeyi sürdüreceğim. Yani Metin Aydoğan'ın kişiliğini bence oldukça e, önemli bir biçimde bizlere gösteren bir e, zorunlu açıklama olmuş burası. Kitabın içindekiler bölümüne ben değinmek istiyorum. Kitap yedi bölümden oluşuyor ve ilk bölümü Tanzimat'tan Cumhuriyet'e başlığını taşıyor. Bu başlık altında işte Osmanlı'nın almış olduğu borçlar, mali yetmezlik, ıslahat fermanı gibi konulara değinilmiş. İkinci bölümünde ise Kemalist kalkınmadan bahsediliyor. Kemalist kalkınmanın e, yaratılan yeni yöntemi, özgünlüğü ve evrenselliği, devrimci kararlılığı ve bilinci, on beş yılda yapılanlar e, bir özet halinde bizlere sunuluyor. Üçüncü bölümde Çağı Yakalamak başlığını görüyoruz. Çağı Yakalamak başlığı bin dokuz yüz yirmi üç ve bin dokuz yüz otuz sekiz dönemlerine, yani Cumhuriyet'in kuruluşundan Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatına kadar olan süreci kapsıyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhurbaşkanlığı dönemini bizlere anlatıyor. Burada Cumhuriyet ekonomisi, tarım devrimi, ulaşım ve bayındırlık, sağlıkta yapılan atılımlar, sanayileşme, devlet maliyesi ve para politikaları başlıklarını görüyoruz. Eğitime dördüncü bölümde özel bir yer ayrılmış. Eğitimin geçmişten gelen yapısı, eğitimin geçmişten e, Kemalist devrim sürecindeki e, işleyişi, üniversite yenileşmesi, eğitim seferberliği ve yazı devrimi, harf devrimi burada e, başlıklar halinde bize sunulmuş. Beşinci bölümde ise e, Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünden sonra ikinci Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'nün politikaları irdeleniyor. Buradaki başlık devrimden ilk ödünler bin dokuz yüz otuz sekiz bin dokuz yüz elli e, adını taşıyor. Bu arada Metin Aydoğan'ın İnönü adında bir kitabı var. İnönü'yü Mustafa Kemal Atatürk'ün yapmış olduğu devrimlerden ödün vermekle biraz eleştiriyor, suçluyor. Bunu da belirtmiş olalım. Altıncı bölümde ise İsmet İnönü sonrası Adnan Menderes'le başlayan Demokrat Parti ve Amerika Birleşik Devletleri'nin yurda yerleşmesi, dolaylı işgali anlatılıyor. Bu bölümde Osmanlı'ya geri dönüş bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz doksan beş başlığını taşıyor. Kitabın son bölümü ise yedinci bölümü ise iki bin beş Türkiye'nin geldiği yer başlığını taşıyor. Neden iki bin beş? Çünkü kitabın ilk baskısı kitabın başlığından da anlaşılacağı üzere bin dokuz yüz yirmi üç iki bin beş, birinci baskısının iki bin beş olması dolayısıyla iki bin beşe kadar olan süreç irdelenmiş vaziyette. Kitabın sonunda da ne yapmalı başlığı altında bir takım tavsiyelerde bulunuluyor. Benim elimdeki eser kitabın otuz üçüncü baskısı ve Mart iki bin sekizde basılmış. Yanılmıyorsam ben de bu kitabı iki bin dokuz iki bin on gibi okumuştum.
E, kitap bu kadar başlığı içermesine, bu kadar teferruatlı olmasına e, karşın oldukça kolay okunuyor. Çünkü iki yüz elli sayfadan oluşuyor. E, kitap sadece tarihi anlatmakla kalmıyor, ileriye dönük bazı tavsiyelerde de bulunuyor ve e, örneğin bir başlık var. Avrupa Birliği'ne Türkiye'yi hiçbir zaman almayacaklar diyor. Belirli başlıklar burada e, irdelenmiş, maddeler halinde verilmiş. E, ve görüyorsunuz iki bin beşte basılmış olmasına rağmen kitabın iki bin bir yılında, iki bin yirmi bir yılında özür diliyorum, hala Avrupa Birliği'ne üye değiliz. E, ben bu yayında Metin Aydoğan'ı sizlere tanıtmış oldum. Siz de lütfen yorumlar bölümünde eğer kendisini ve eserlerini okuduysanız paylaşmayı lütfen unutmayın. Yayını beğendiyseniz beğen butonuna basın. Kanalımıza da abone olarak bizlere destek olun. Görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.